Merhaba arkadaşlar. Bugün Inca'nın IMG-022 kodlu Empousa serisi RGB mousepad'ini inceleyeceğiz. Kutumuzu hemen yakından size göstereyim. Burada üzerinde 7 farklı mod olduğu yazıyor. Boyutlar hakkında bilgi verilmiş. Bu arada kutusu gayet hoş. Odanıza dekor olarak kullanılacak güzel bir kutu. İsterseniz hemen kutusundan çıkaralım. Kutu içerisinden bir adet de micro USB kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Hemen pedimizi açalım. Pedimiz bu şekilde arkadaşlar. Üstünün kayganlığı çok güzel. Masaya da çok güzel yapışıyor. Bayağı zorlamama rağmen hareket etmiyor. Hafif bu kabarıklıklar kutu içerisinde rulo halinde sarılı olduğu için ilk başta oluyor. Belli bir süre sonra bu düzelir. Mousepad'imizde 12 farklı aydınlatma modu bulunuyor. Bu modları mousepad'imizin kenarında bulunan bağlantı noktasından yapıyoruz. Bu kısım dokunmatik arkadaşlar. Buraya hafifçe dokunarak modlarımızı değiştiriyoruz. Birazdan size göstereceğim. Ürünümüzün boyutu 70 santime 29,5 santim. Aynı zamanda 3 milimetrelik bir yüksekliği bulunuyor. Powerbank'ımızı bağlayarak aydınlatma modlarımıza yakından bakalım.
Bağlantı noktamızı da göstereyim arkadaşlar daha yakından. Burada micro USB bağlantımız var. Bağlantımızı gerçekleştirdim arkadaşlar. Daha iyi gözükmesi için ışığımızı kapatalım. Şu an sabit şekilde yanıyor. Size gösterdiğim noktaya hafifçe dokunuyorum. LED'lerimiz sadece bu bağlantı noktasının kenarlarında arkadaşlar. Geriye kalan mousepad'imizin çevresinde şeffaf bir şerit geçirmişler. Bağlantı yerimizdeki LED'ler bu noktalara yansıtarak aydınlatıyor. Modumuzu hemen değişelim. Böyle kapanıyor. Bu arada aydınlatma bana çok güçlü gelmedi. Hatta gördüğünüz gibi iki led arasında hafif bir renk farklılığı oluyor.
Mousepad hakkında bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.